Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün Among Us oynuyoruz. Evet. Full eskidi diyorsunuz bu oyun ama benim gönlümde eskimedi oğlum. Benim bu oyunda anılarım var. Ne anılar var, ne anılar. Hemen şuraya bir gir. Oynadım. Yazık. Oyun dolu. Ne yapayım? Ya lütfen gireyim. Allah belanı versin. Aa, girdim. Lan bu ne? Pohum ben. Ben neden bir pohum? Ve neden bu kadar hızlıyız? Aa, başka renk olamıyorum. Yes. Oh be. Yeah. Oğlum benim karakterim vardı. Besnavi karakteri. Besnavi canlarız. Vardı ama onu videoya çekmedim. Olamaz. Yapamadım. Neyim şerefsiz. Niye gerimlim yaratıyorum? <laughs> Your text. Görev yap. Allah belanı avradını. Allah belanı avradını ne ya? Eskiyeceğim senin gibi görev. Teker teker yapıyor bir de. Ya bir de ben bunların görevlerini de bilmiyorum ki. Böyle zor da olacağız işte. Bir de katil bizden daha hızlı. Salak. Ay buradan girebiliyor muyum ayol? Ayol nedir ya? Ay bu ne? Şu ne? Allah. Ya bunları mı onaracağız? Ne oluyor lan? Ananı. Ah! Ay hoşt. Hoş nedir ya? Yarısı burada bekliyor milletin. Allah belanı. Laboratuvar. Evet. Buraya gideceğiz galiba. Burada ne cikim var? Lava düşmezse ki. Ananı sikeyim. <laughs> Katil. Ya Allah bismillah. Bas bas bas. Aha. Rapor düğmesi nerede? Acil basmam lazım. Abi acil toplanın. Tamam mı? Allah belanı versin. Ya İngilizcem yok benim. Yes. Evet. Dur, şunun adı ne?
Grey Ball değil. Adam boşa gitmedi değil mi? Basan info. Aa! Ya işte oydu. Allah belanızı. Ya hayır. Gelme. Gelme. Geleni döverim. Geleni dövmem. Geleni. Ha, burada görev var. Yapayım bari. Bu ne lan? Sokacağız mı? Allah, sokacağız mı ne ya? Nasıl kendine gel. Şuradan çık. Edası yok. Çarpa çarpa gidiyorum. Allah belanı, bu kapı kapalı mı niye? Kapı kapalı. Ya ölmeyeyim. Bile lan gidiyor muyuz? Aa, girdim. Ne oluyor? Ne oluyor? Allah belanı. Korku. Ay. Ya çocuk. Allah senin belanı versin çocuğum. <laughs> Ne güzel görevimi yapıyordum. Hangi bir şey <laughs> öldürdü beni, nerede? Du du du. I gotta do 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 do. Ne? Lan beni bulmuş. Ölü bir. Bu kim? Allah belamı versin şu. Hangisi? Lan adam oyundan mı çıktı? Aha. Transformers. Şu adam. Yes, herkes ona oday versin. Transformers. Bir de Apro. Apro ile Transformers. Yes, tamam. Tamam. Tamam, Transformers. Yeşil haklı. Bak. Bak. An imposter. Saplarlar ananı.
<laughs> Dur şu beyazlıya can vereyim lan. Kötü değil, iyi değil. Gel buraya, sen de benim rengimdesin. Artık seni koruyorum. Korumam altındasın ya. Sana satış alırsa abini çağır. <laughs> Böyle girerim meydana. Allah belanızı. Kim bulaşıyor lan benim kardeşime? Ula hayır. Ay götüm dondu. Yukarı çık. Lan çocuk nerede? Çocuk adam. Allah. Ya görev yapabiliyorum. Hihi. Bari görev yaparak eğleneyim. Renklerini öğrendim. Hihi. Ay çok mutluyum şu an. Ya beyaz çocuk burada. Allah belanı. Heh, tamam. Ya Allah'ım. Hayalet olmak çok zor. Ha, şükür. Kim bastı bir de? Oh! Tablet. O nasıl bir isim bu? Neden Q dedim ki ben? Yemin ederim aha şu şerefsiz imposter. Vay yavrum öyle. Kim öyle? <laughs> Adam oyundan çıktı. <laughs> Ben bunlar salak değil mi? Lan bu LGBT'nin kardeşi olan ülkeyi destekliyor. <sighs> Ah. Bu yetmeyecek. Apro postaya oy verin. Allah belanızı versin. Siz salaksınız. Bunu biliyor muydunuz? Ne? Şimdi siz geberin, ben bir şey demem. Görev de yapmadım zaten, Allah belanı. Küçükken böyle yapacağım. Oley! Öğrendim. Tam salam. Aa, renklerimi sikiyorum. Renklerim karardı ayol. Vallahi billahi kaçırdım. Ya basamıyorum. Dayı sen ne yapıyorsun orada? Heh şükür. Tamam bu sefer renkleri düzgün yapacağım. Ananı sikeyim ne? Bismillah. Hocam butonunuz... Ha babam ah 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 ya babam ah, ah, ah. Nasıl daha zor oldun? Nasıl daha zor oldun? Ha babam ah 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 ya babam ah babam ah ah babam.
Babam. Aa, aa. Babam. Babam. Ne babam? Ha babam ha. Baba. Hı. Bu olur işte salak. Oyunumuz ki bitmiş ki. Videonun sonuna gelmiş ki kendinize iyi bakın ki.